Teknisyenlerin asla söylemeyeceği onarım ipuçları. 1. Sızdıran bir musluğu değiştirmek için acele etmeyin. İşte bir püf noktası. Bu kapağı çıkarın. İçindeki vidaları sökün, kolu çıkarın. Bir anahtar kullanarak vana çekirdeğini sıkın ve sorun çözülür. 2. Sızdıran bir duş başlığını hemen değiştirmeye kalkışmayın. Duş başlığını hortumdan ayırın. Tavan contasını çıkarın. Pirinç kapağı açın. İçerideki hortumu çekin ve sızıntıyı bulun. Hasarlı kısmı makasla kesin. Hortuma yeniden takın. Artık sızdırmaz. 3. Klozet rezervuarı sürekli sızdırıyorsa ne yapmalı? Su vanasını kapatın. Rezervuardaki suyu boşaltın. Mavi kapağı çıkarın. Plastik boruyu çekin. Tornavida ile sökün. Siyah kauçuk contayı çıkarın. Kirle dolu olduğunu göreceksiniz. Onu su ile temizleyin. Aynı şekilde tekrar monte edin ve sorun çözüldü. 4. Çamaşır makinesi aynı anda doluyor ve boşalıyor. Tamircilerin size söylemek istemediği bir sır. Önce çamaşır makinesini yatırın, paneli çıkarın. Drenaj bileşenini, vidalarını sökün. Açın ve neyin tıkadığını kontrol edin. Numara 5. Gazlı ocak ateşlenmiyor. Çakmak kullanmayı bırakın. Bu çok tehlikeli. Aslında tıkanan brülör. İlk olarak küçük delikleri açmak için bir kürdan kullanın. Ardından bir kaseye bulaşık deterjanı, karbonat ve su ekleyin. Bunları karıştırın. Brülörü içine koyun ve birkaç kez sallayın. Şimdi temiz. Tekrar monte edin. Gazlı ocağı açın. Alev güçlü ve eşit. Daha fazla pratik ipucu için beni takip edin.